Daha e, Mescid-i Nebevi hayırlısından göreceksiniz. E, bu şekilde değil şimdi. Çok daha modern. Bu çok eski resmi. Evet, şimdi burada da Harem-i Şerif'in eski resmi var. Bakın, burası da eski fotoğraf. Kabe. Bakın Osmanlı revaklarına güneş vurmasın diye önüne tente çekilmiş. E, etrafta bakın minareler görünüyor Osmanlı dönemi. Evlerle iç içe, daha bu bugünkü e, Suudi revakları yeni yapılıyor. Yani bu bin dokuz yüz yetmişli yılların fotoğrafı. Evet. Şimdi içeriye geçiyoruz. Bakın bu merdiven Osmanlı dönemi. Evet. Hicri bin iki yüz kırkta yapılmış. Kabe'nin kapısını açmak için. Bunu böyle Kabe'ye dayıyorlar. Kabe'nin kapısını açıp içini temizlemek. Ee, bu ağaç yani hemen hemen iki yüz yaşında bir ağaç merdiven. Yani Osmanlı sanatı, ahşap sanatı. Üstünde bakın yazısı falan var. Evet. Ee, şöyle gelin. Bakın bunlar resimler. Yine eskiye ait resimler. Bundan beş on sene öncekine ait resimler. Burada Hudeybiye Camisi'nin, hani Biat-ı Rıdvan Camisi gittik ya, Karataş'tan yıkılmış bir halde, mihrabı ve duvar yazıları, o eser olan taşları buraya getirmişler. Hudeybiye Camisi'nin, yani Biat-ı Rıdvan Camisi'nin parçaları. Evet, bunu aynısı aslı Kabe'nin yanında. E, Makamı İbrahim, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın ayak izi. Görüyor musunuz? Bu tabi kılıf. Şu anda aslı Harem-i Şerif'in içinde. Millet buna namazlık sürüyor, elini sürüyor, yüzünü sürüyor. Caiz değil. Yani Hazreti İbrahim Aleyhisselam bu taşa basmış, Kabe'yi böyle asansör gibi çıkıp inip yapmış ve bittikten sonra da bu taşı Cenab-ı Hak istediği kadar yükseltmiş. Hazreti İbrahim Aleyhisselam <clears throat> insanları hacca davet etmiş.
Yani bu gördüğünüz tümü Harem-i Şerif'te on sekiz ton ağırlığında civa dolu çalınmasın diye tedbir alınmış bir taştır. Bu eski kılıfı burada. Aslı şu anda haremin içerisinde. Minare alemleri mesela gelin bakın şu alem bunun eskisi. Bu Osmanlı minareleri yıkıldı yapıldı yenisi. Osman, bu minarenin alemini buraya koydular. Bakın daha eski bu yüzyılın başındaki Mekke. Şu üstte sinemaskop çekilmiş. Mekke o zaman böyle. Evet. Dedim ya bu resimleri başka yerde göremezsiniz. Şimdi bakın o alem, yani o minare alemi yine Osmanlı dönemi. Şu buna ait. Yani bunlar bakırdan yapılmış. Tabi bunlar yıkıldı, yeni yapıldı hepsi. <clears throat> Evet. Eski Osmanlı dönemine ait Harem-i Şerif'in bir kapısı. Bakın şöyle kemerli su deposu. O zaman şimdi Kral Evi dediğiniz yer burası. Bakın şu tepede beyaz bir cami var. Buraya Bilal Habeş Camisi denirdi. Ki anlatımlara göre Bilal Habeş bu vadide işkence görmüş. Onun adına o cami yapılmış. Şimdi tabii Kral Evi, yabancı diplomatlar misafirhanesi buraya yapıldı. E, hiç benzerliği var mı bakın? Bakın o dönemde de Osmanlı revaklarıyla ilgili problemler olmuş. Çünkü genişletme yapılmış, bu minareler kaldırılmış. Bakın bu o döneme ait kemer. Evet. Yani dokuz yüz seksen dördüncü Hicri yılda yapılmış bir kemer. Şimdi tabii bin dört yüz otuzlardayız. Evet. Ee, buraya bakın. Mesela şu şiiri görüntüleyin. Bu şiir Sultan Abdülhamid Han'ın Harem-i Şerif'e bir şiirle methini yapmış. Tabi burada kalmış bu. Evet, Abdülhamid Han'ın şiiridir bu. Tabi bu şimdi zaman olsa bunlar okunsa. Evet. Ben dikkat edin, yani e, şiir kaidesi çok önemli. Harflere göre e, kelimeleri kurmuş. Evet. Bunlar eski Kabe kapısı. Çok eskilerden kalma, çok. Bak şunlar Harem-i Şerif büyütülürken çıkan sütunlar, yazılı sütunlar. Bunların aynısı dışarıda da var, müzenin girişinde. Arkadaşlar eskiden bu müzeye diplomatları alırlardı. Şimdi izinle hacıları, ümrecileri de alıyorlar. Evet, bunlar e, yine tamir sırasında Harem-i Şerif'ten sökülen kitabeler, taşlar. Dikkat edin. Bakın Osmanlı tuğrası üzerinde imzası. Evet.
Bu şöyle bir şey göstermek isterim. Bakın şurada bir minber vardı. Eski harem. Burası Zemzem kuyusu. Şurası. Şurası selamlama kapısı. Osmanlı minareleri. Bakın mahalleyle iç içe eski minareler. Efendim şurada bir minber vardı. Mimar Sinan'ın eseri. Bakın şurada. Kırmızı mermerden ben gördüm onu. Onun kapısıdır bu. Yani o Osmanlı minberinin kapısıdır. Bu Zemzem kuyusu buradaydı. Bakın kuşlar avlu kumla kaplı. Sadece hacca ve umreye gelen Müslümanlar buraya sığıyor. Geceleyin buranın bir kısmı karanlıktı. Sadece şu alanda ışıklar yanardı. Şimdi ama gündüz gibi maşallah. Evet. Şimdi böyle geliyoruz arkadaşlar. Buradan başlayalım. <clears throat> Şu gördüğünüz kumbara. Öyle diyelim. İşte e, tarihi bir kumbara. Bu Kabe'ye, Harem-i Şerif'e daha petrol keşfedilmeden Müslümanlar akçe bırakırdı buraya. Mekkeli insanlara, Kabe'nin yapımına, tamirine yardım için. Bu iki tanedir. Biri burada, biri de orada. İki tanedir. Bu bir nevi kumbara, öyle diyeyim. Bakın Kabe'nin örtüleri, Kabe'nin örtüleri bakın bir dönem yeşil olmuş. Görüyor musunuz? Yeşil renk. Bir dönem nar çiçeği rengi olmuş. Bir dönem şu anda siyah. Ee, eski resimleri bakın. Kabe'nin duvarları şimdi şöyle değil, o kadar güzel yapıldı ki buna bu helleri, örtüsü o kadar güzel. Bu gördüğünüz resim e, aşağı yukarı bin dokuz yüz doksanlardan öncedir bu resim. Bu Hacer-i Esved kılıfı, bakın orada eskileri var. Tabi önceleri bakırdan, sonra Müslümanlar güçlendikçe gümüşten, şu anda platinden yapılmıştır. Yani o kadar güzel paslanmasın. Şöyle buraya gelelim. Bakın altın oluk. Bunun aynısı Topkapı Müzesi'nde var. Kuşlar konmasın diye böyle iğneli falan yapılmış. Altın oluk. Aslı tabi tahtadan. Abbasiler döneminde, efendim Memluklular döneminde, Osmanlılar döneminde hep bu altın oluğa önem vermişler. Bu yine Kabe örtülerinden parçalar. Bakın. Eskiden örtü şu tezgahta işleniyordu. O tezgahı da görün.
Evet. Kabe'nin örtüsü yani bizim çulha tezgahları gibi. Çulha işlerlerdi ya. O tezgahlar gibi. Bazen nostaljik olarak burada iki kişi oturup işliyor. Gelen misafirlere göstermek için. Kabe'nin içi şu yeşil desenden. Kabe'nin içi şu yeşil desen. Bakın bu desen Kabe'nin içinin desenidir. <coughs> O şekilde işliyorlar. Böyle biraz daha geri çıkalım. Şu Kabe'nin eski kapısı şurası. Bakın şu eski kapı Osmanlı döneminin son kapısı. <clears throat> Yani bu Osmanlı döneminin son kapısı. E, altın kaplamalı. Şimdiki de altın, bakın bin üç yüz altmış üçte bu kaldırıldı. Yeni kapı yapıldı. Şu anda yeni kapı yine altın kaplamalı. Ben burada ayetler yazılı, sahabe isimleri yazılı. Özellikle Aşere-i Mübeşşere'yi buraya monte etmişler. Tavana da Allah Celle Celaluhu'yu monte etmiş. Osmanlı dönemi. Ee, bu şimdi yok. Osmanlı'nın son kapısı. Bu da Kabe kapısının örtüsü. Yine o dönemin üstünde ayetler, Esma-i Hüsna falan yazılı. Evet. Görüldü mü? Şimdi beni takip edin, böyle gelin. <clears throat> Bakın bu Kabe kapısının anahtarları. Burada anahtarlar var. Kabe kapısı anahtarları. Şimdi de anahtarı var. Ama Beni Şeybe ailesi diye bir aile var onlarda. Çünkü hadise binen onlara veriliyor. Ha onu bakın şimdi bu ağacı görüyor musunuz? bin dört yüz senelik ağaç dedim. Bakın Hicri altmış beşinci yılda Abdullah İbni Zübeyir zamanında Kabe yıkılıp yapılırken bu sac ağacını kullanmış. Niçin? Kabe'nin damını tutsun diye. Bakın burada üç tane direk var. Görüyor musunuz? <coughs> Evet. Kabe'nin damını tutsun diye. Şimdi bunları çıkardılar. Mermer yaptılar. Damı da beton yaptılar. Ee, daha güzel oldu. Işıklı mışıklı klimalı var. Mermerden Kabe'nin. Bakın zaten e, kesitlerini de çizmişler. Hacer-i Esved burada. Bakın kapının yeri burada. Bir kapı da burada var. Onu örmüşler. Yani şöyle üç tane mermer sütun var şimdi. İçi de böyle yeşil desenli. O örtüyü gösterdim ya. Odur. Yani bu gördüğünüz ağaç bin dört yüz senedir Mekke'deki olaylara şahittir. Haccacı zalim Kabe'yi yıktığında veya mancınıklarla vurduğunda Emeviler döneminde Abdullah İbni Zübeyir'e karşı bir kısmı ateş aldı. Mesela çürüdü o ağaç. O ağacın üçüncüsü yok, yandı.
Bunu kurtardılar. Ancak Kabe'nin yükü bunda kaldı. Daha sonra yapılırken de bunu çıkardılar. Yeni dediğim mermer sütunları koydular. Yani bu ağaç bin üç yüz yaşlarında bir ağaç. Evet. O taş. O yani aynı bu görevi görüyor. Taştan sütun yapılmış. Burada da eski Mekke fotoğrafları var. Yani kimisi yüz sene önceki e, çekilen fotoğrafları böyle bir araya getirmişler. Medine'de de böyle bir müze var. İnşallah oraya da gideriz. Orada da resimler var. Şimdi buralar yeni kısmı. Ha böyle gelelim bu tarafa. bin dokuz yüz doksan beş Medine. İnşaat bittikten sonra böyle gelin. Bakın Medine inşallah gidip göreceğiz. Böyle pırıl pırıl Resulullah'ın mescidi yapıldığı yıl çekilmiş. Neden diyeceksiniz? Bakın eski termoslar kırmızı. Şimdikiler beyaz. Bu sene yeni bir model getirdiler. Bu da bakın Harem-i Şerif bin dokuz yüz doksan beş. Ee, biz o yıllarda buradaydık yani. Bakın eskiden buradan zemzeme inilirdi. Avlunun altına zemzeme inilirdi. Şu anda kapatılı, zaten bu revaklarda yıkılmış şu anda. Ee, bakın halılar serili. Etrafta pek yüksek bina yok. Şu anda bu binaların yeri mescide katılıyor. Yani istimlak edildi, bin yedi yüz tane otel yıkıldı. Bunlar yine inşaattan artan kitabeler. Ee, oranın işte canlısını görürsün inşallah Medine'de. Mescid-i Nebevi, Peygamberimizin mescidi. <clears throat> Bu da Harem-i Şerif'in eski fotoğrafı. Bakın bu evimize giden yol, Kral evi dediğimiz yer. Ee, daha bu ek yer yeni yapılmış. Anlatabildim mi? O dönemin resimleri. Bakın şu anda inşaat alanı burası, ek yapılıyor. Nur Dağı öteden görünüyor. Burası şimdi mescide katılıyor arkadaşlar. Bu oteller, moteller, mahalle hepsi yıkıldı. Mescid-i Şerif'e katılıyor burası. Evet, şimdi böyle gelelim. Bunlar da inşaat artıkları. Bu da Kur'an-ı Kerim. Hazreti Osman'ın Kur'an-ı Kerim'i ama fotokopi. Hazreti Osman döneminde elle yazılan Kur'an-ı Kerim. Aslı Topkapı Müzesi'nde, dikkat ederseniz üstüne kan damlamış falan da denilir. Ee, tabii bunun birkaç kopyası var. Mısır'da var, Buhara'da var, İstanbul'da var, burada var. E, bu fotokopi, aslı burada değil. Bunun aslı İstanbul Topkapı Müzesi'nde.
Yani Hazreti Osman hattı bu. Buradakiler de eski el yazması eserler. Yani buradaki kütüphanelerdeki eserler. Bunlar yıkıldı mesela, bu bir kütüphaneydi Osmanlı dönemine ait. Harem-i Şerif'in arka sokağında e, bu da yıkıldı şimdi. Efendim buna Sultan Abdülhamid Han'ın misafirhanesi denilirdi. E, o zaman gelen devlet ricalini burada ağırlarlarmış. O gün gitti ki Hazreti Sümeyye'nin kabri onun hizasındaydı. Fakat şimdi bu alan olduğu gibi yıkıldı, mescide katılıyor. Bunlar da yine e, mescitten kalanlar. Ha şuraya bayanların ben gelmesini isterim. Medine'de yeşil halı dedikleri bakın. Kırmızıdan ayrılıyor. Çünkü orada size buraları tarif etmem mümkün değil. Orada kadınlar ayrı, erkekler ayrı. Onun için buradan görün. Erkekler buraya kadar geliyorlar. İşte Peygamberin ravzası bu. Ravza-i Mutahhara. Efendimiz buyuruyor, kim burada iki rekat namaz kılarsa sanki cennet bahçelerinde kılmış gibidir. Ya onun için buraya ravza. Hayır, kadınları da bırakıyorlar. Kadınlar arka kısma geliyor, buraya gelemiyorlar. Şimdi bazen kadınlar diyor ki biz geldik yeşil halıyı görmedik. E o kalabalıkta yere bakamıyor ki. Yani burası şimdi bak boş halinde gece çekilmiş. Tabii şimdi bu renk kalktı. Beyaz oldu bu renk. Bunlar da önemli sütunlar. Bunları ancak Medine'de anlatmamız lazım. Yerine geldiği zaman. E şu anda İmam Efendi burada kıldırıyor. Bu da yine Medine'den gelen e, bir kitabe. Bakın bu Osmanlı döneminde yapılmış bir minber. Sultan Kanuni Sultan Süleyman dönemi. E, fakat şimdi renk değişti. Bakın yeşil halıyı görüyor musunuz burada? Şimdi renk beyaz oldu. Şöyle gelelim. Bu maketin orada bir şeyler anlatayım. Şu Medine Camii, yani Mescid-i Nebevi. Osmanlı dönemi şu yeşil kubbenin olduğu yer. bin dokuz yüz seksen ile doksan beş arasında burayı eklediler. Bakın yirmi yedi tane kubbe var. Bu kubbeler caminin içinde karbondioksit yükselirse otomatik açılıyor. Böyle açılır bu kendi kendine. Bunun her biri seksen ton arkadaşlar. Bu kubbenin her biri seksen ton. Böyle kendi kendine şu anda bakın bu açık. Görüyor musunuz? Bunu açık olarak göstermiş. Böyle gelip kapanıyor. Açılıp kapanıyor. Ee, oradaki bakın minareler. Bunlar yeni, bunlar yeni, bunlar yeni. Bu Faysal dönemi, bu da Osmanlı dönemi. Bu minarelerin en uzunu yüz dört metredir. Bunlar altındır, on dört ayar altındır.
Fakat şu anda bu şemsiyelerin hepsi tamamlandı. Şu gördüğünüz hepsi tuvalet abdest mahallidir. Dört katlı. Hiç orada bir sıkıntı görmezsiniz. Fakat şimdi bunu da bu tarafa geniştiriyorlar. Mescid-i Nebevi'yi. Önden o Sukal Haram'a kadar, buradan da ta Gamame Mescidine kadar. Şu anda burada e, işte altı yüz elli bin kişi namaz kılıyor. Aynı anda şey dört yüz elli bin, üst katıyla sayarsanız bir milyona yakın. Ek olacak yerle beraber üç buçuk milyon insan namaz kılacak burada. Şimdi burada da inşaat başlayacak bu sene. Yani bu böyle gidecek. Bu minareler yirmi ikiye falan çıkıyor. Yani inşaat durmuyor. Orada da kadınlar bu minarenin ve şu minarenin yanındaki kısımlarda. Bizim evimiz şu minarenin karşı hizası. Şu karşı hizasından geliyorsunuz Bab-ı Selam Caddesi. Kadınlar gelip burada ama içeri girmeniz zor. Şuralarda da kılabiliyorsunuz. Bu taraftan gelenler bu tarafta. Peygamberimizi ziyarete gitmek için kadınlar şuraya geliyor. Yani otuz dolu kapıya, yirmi dokuz dolu. Bu kapıdan giriyorlar. Resulullah'ın mezarına değil, ancak o dediğim halıya kadar gidebiliyorlar. Yani kabir zaten görünmez. Dışarıdan da ziyaret edilir. Ee, bazı erkekler diyor ben Resulullah'ın kabrini gördüm. Kabri değil, o perdedir. Yani perde, daha perdenin arkasında yine bir sütre var. Evet. Ön taraf Osmanlı. Yani en son Abdülmecid Han döneminde yapılmış. Daha sonra merhum Faysal burayı yaptırdı. Fahd döneminde de bu yapıldı. Bunun alanı yüz bin metrekare, yüz dönüm. Yani bu mescidin alanı. Şimdi bu üç yüz dönüme çıkacak. Yani üç yüz bin metrekareye çıkacak. Ee, başlamadılar. Otelleri boşaltıyorlar. Bu sene başladılar. Eğri bir şey yok. Yok, minare Osmanlı dönemi. O az bir önlem, onu çok hassas bir şeydir. Yani Allah göstermesin deprem olur da o minare yıkılırsa kubbenin üstüne yıkılmasın. Çünkü kubbe tarihte bir defa yıkılmış. Onu anlatsam saatlerce sürür. Nasıl taşlarını temizlemişler, nasıl almışlar. Bu Mescid-i Nebevi büyütülürken artan bir kapı. Ara yerler açıldı, artan kapı. Bakın burada resmi var. Eğer görmek isterseniz. Tabii bu da eski doksan beş yıllarına ait. Bakın böyle kıble böyle.
Ee, şurada şer'i mahkeme, bu duruyor şu anda. Bakın kubbeler açılmış vaziyette, görüyor musunuz? Bu kubbe böyle geliyor, kapanıyor. Böyle gidiyor, içeri hava alıyor. Yani Medine'deki temizliğe hayran kalacaksınız. Bazı sözlerinizden dolayı estağfirullah diyeceksiniz. Mekke'yi biz kirletiyoruz. Mekke'yi Mekke'ye gelenler kirletiyor. Yoksa Mekke gıcır gıcır tertemiz. Mescid-i Haram tertemiz ama içtiği kolayı, içtiği şişeyi, efendim bardağı ve sigara içiyor Mekke'de. Yani Mekke sokaklarında her köşede yazmış. Burası beledil haram, burada sigara içilmez. Ama yandırıyor ağam, tüttürüyor sigarayı. Ondan sonra da diyor ki ya Mekke hocam niye kirli? E, sen bir defa havasını kirletme. Allah sigara içenlerin o sevdasının yerine başka güzel bir şey versin. Rabbim terk etmeleri nasip etsin. Evet. Bu Minber-i Şerif'in kapısı. Eski. Yani Medine'deki minberin kapısı. Şimdi böyle gelin. Böyle gelin. Böyle gelin arkadaşlar. Bakın bu zemzem kuyusu, bahsettim ya. Bakın bu zemzem kuyusunun kesiti. Görüyor musunuz? Bakın bu kamerayla çekilmiş. Suya bakın. Yani hiçbir böyle bir pınar var mı? Zemzem kuyusunun kamera sallanıp dipten çekilmiş. Bakın taşların arasından böyle kütür kütür su geliyor. Şimdi arkadaşlar bakın kaynıyor adeta böyle. Eskiden kuyu buraya kadardı, on yedi metreydi. seksenlerden sonra sondaj vurdular. seksen metrelik bir depo daha yaptılar. Şimdi zemzem kaynıyor, buraya doluyor. Buradan da orada göstereceğim, bakın pompalar var. İki tane pompa bu suyu çekip depoya döküyor. Yani diyorlar efendim şehir suyu katıyorlar, milleti kandırıyorlar, aslı yok. Buradakiler de kuyu temizlenirken kuyudan çıkan paralar falan. Bakın şurada akçeler, işte zemzemle ilgili e, şeyler. Bunlar da zemzemi taşımak için kovalar, tuluklar, yayıklar. Bu da zemzem kuyusu efendim. Bakın eskiden böyle makarayla çekilirdi. Bu, bunu buraya getirdiler. Oraya pompa taktılar. Şimdi orada anlatacağım. Bakın eskiden, yani yıllar önce metaf alanından şuraya inilirdi. Yani zemzem suyu içmek için bu alta inilirdi. Fakat tavafı engellediği için bunu kaldırdılar.
Gördünüz değil mi? Bakın erkekler bir taraftan, kadınlar bir tarafa giriyordu. Ha şurada böyle abdest yerleri vardı. Su içme yerleri, çeşmeleri vardı. Buralar. Ee, tabii bunlar şimdi avlunun altında kaldı. Bir. Bakın şu anda zemzem kuyusu bu. Pompalar çalışıyor. iki tane. Dalgıç pompa. Allah'ın bir bereketi, o su kurumuyor. E, bunu alıp Küde Garajı yolu üzerine depoya döküyorlar. Orada arıtıp ozonlayıp bize veriyorlar. Dünyanın her tarafına gidiyor. Buralardan dağılıyor. E, şimdi burada da bakın zemzem kuyusu avlunun neresinde? Bakın Hacerül Esved'in tam köşesinde. Zemzem kuyusu. Bunu kaldırdılar. Bu yazı vardı, kaldırdılar. Niye? Niye kaldırdılar? Hayır hayır, bizim hacılarımız bir icat çıkardı. Kadınlar kızmayın benden. Hah, burada namaz kılıyorlardı, zemzem namazı. Kabe'ye sırtını dönüyor, buraya kılıyor. Zemzem namazı. Kendisi yanlış yapıyor, bir de evde gelip diyor. Kız Ayşe sen namaz kıldın mı zemzem namazı? Onun için bunu bu kaldırdılar, kapattılar. Yine bu ihtiyaç olursa açılıyor. Çünkü pompayı tamir etmek için buraya calaskal vinç kuruyorlar. Anlatabildim mi? Eskiden bu vardı. Bu yazı da vardı. Ama zemzem namazı da vardı. Kurtaran Allah'a hamdolsun. Evet bakın eskiden buralara inilirdi zemzem içmek için. Şimdi haremin her tarafında zemzem içme imkanı var. Yani daha eskilerden şu kovayla nasıl çekip o kadar insana su vereceksiniz? Evet buraya gelelim. Bu güneş gölge saati. Gölge saati bundan Anadolu'nun birçok yerlerinde var. Hatta bizim Urfa Ulu Camii'de var. Saat yokken buna böyle bakıp vakti tayin ederlermiş. Gölge saati bu. Bakın eski Kabe'nin, Harem-i Şerif'in eski resimleri. Avluda bakın kum alan, şuralara kuşlar konuyor. Sokak lambaları bakın gece. Zemzem kuyusu burada. İnsanlar böyle tavaf ediyor. Osmanlı revakları bu. Daha üst taraf yeni yapılıyor. Evet. Yani bizim için. Bunlar da bu müzeye verilen ödüller. T R T'nin de vardı ama nerede? O taraftan bilmiyorum. Belki içeride de bir kısmı var.